Ders sunumu. Ünlü fizikçilere anlattığımız bu sunumda sadece buradaki tuşlara basarak sayfalar arasında gezinebiliriz. Eğer istersek bir video ekleyebilir, öğrencilere soru yöneltebilir, boşluk doldurmalarını isteyebilir ya da etkileşimli videolar köprüleyebiliriz. Siz de böyle bir sunum hazırlamak istiyorsanız düzenleye tıklayın. Başlık belirledikten sonra Slides alanından slaytınızı yükleyin. Diyelim buraya slaytınızı yüklediniz. Tek tek görselleri seçtiniz. Metinleri yerleştirdiniz. Bunları hizaladınız. Eğer düzenlemek isterseniz kalem butonuna bastığınızda size metni düzenlemek için bir alan sunacaktır. Diyelim buraya ben bir resim eklemek istiyorum. Basmam gereken yer burası. Ya da şekil eklemek istiyorum. Ya da video eklemek istiyorum. Buraya basmam yeterli. Son olarak davranış ayarlarından istediğiniz detayı yapılandırabilirsiniz. Görünüme geldiğinizde etkili bir ders sunumu hazır olacak.